Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Opel'in 2022 model fırsat araçları hakkında olacak. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları da beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Corsa 1.200 beygirlik benzinli 8 lira otomatik aracımız Edition paketiyle 608.900 liradan indirimli fiyatıyla satışta. Elegance paketlisi 656.900 lira. Corsa'nın elektrikli versiyonu Ultimate paketli 849.900 lira. Opel Crossland'de ise 1.2 130 beygirlik benzinli 6 lira otomatik şanzımanlı aracımız Edition paketiyle 757.900 liradan indirimli fiyatıyla satışta. Elegance paketlisi ise 806.900 lira. Mokka tarafında 1.230 beygirlik benzinli 8 lira otomatik şanzımanlı Ultimate en dolu Mokka 999.900 liradan satılıyor. Bu aracımızın elektrikli versiyonunda 909.900 lira. Geçelim Astra'ya. Opel Astra'da 1.230 beygirlik yine benzinli otomatik aracımız Edition paketiyle 848.900, Elegance 922.900 ve GS 1.008.900 liradan sizlere sunuluyor. Fiyatlar ortada yüksek, indirimli hali bile yüksek arkadaşlar. Geçelim bir diğer Astra'ya, bu sefer 130 beygirlik 1.5 dizele. Edition paketli otomatik aracımız 902.900 liradan satılıyor. Opel Grandland'de ise 1.230 beygirlik benzinli 8 lira otomatik Elegance aracımız 1.059.900 lira. Bu aracımızın dizel versiyonu en dolu paketi Ultimate 1.161.900 liradan satılıyor. Geçelim ticariye Combo Life'e. Combo Life'da 1.502 beygirlik dizel manuel aracımız Edition paketiyle 544.900 liradan sizlerin beğenisine sunuluyor. Bu aracımızın dizel otomatik versiyonunda 130 beygirlik gücü görüyoruz. Edition paketiyle 610.900, Elegance 669.900 ve Ultimate paketli 717.900 liradan sizlerin beğenisine sunuluyor. Gördüğünüz gibi Opel'de fırsat araçları bu şekilde ortalamada 20, 10, 5 bin lira civarında indirimleri görmüş olduk. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Opel fırsat araçlarını fiyatlarını sizlere verdim. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.